Yozgat Defterdarlığı tarafından açıklanan iki bin yirmi dört yılı vergi rekortmenleri listesinde Yozgatlı hayırsever iş insanı Zafer Özışık ve yönetimindeki üç şirket yer aldı. Özışık'ın sahibi olduğu Zafer Türk Mutfağı, Anadolu Marketing, Ülker Marmara Birlik ve Trakya Birlik Yozgat Bayiliği ve Etpa Gıda Gimat, Marketler Zinciri isimli şirketlerin toplamda dokuz milyon sekiz yüz bin T L vergi ödeyerek Yozgat'ın en önemli vergi mükellefleri arasında gösterildi.
Evet, Yozgat İl Defterdarlığı geçtiğimiz günlerde Yozgat'ta devlete en fazla kurumlar ve gelir vergisinde vergi ödeyen iş adamlarını kurumlara açıkladı. Bu kurumlar içerisinde Zafer Türk Mutfağı, Anadolu Marketing ve Etpa Gıda da yer aldı. Yozgatlı hayırsever iş insanı Zafer Özışık'ın yönetimindeki bu üç kurum Yozgat'a sadece hayır işleri yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda kazandığını Yozgat'a, devlete yatırarak da önemli bir iş yapıyor. Bugün de Zafer Bey'le, Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Bey'le e, bu başarıyı, bu gururu konuşacağız. Evet Zafer Bey, hayırlı olsun. Hem kurumlarda hem de gelir vergisinde e, önemli bir başarıya imza attık. Kabrimiz, kazancımız hep diyorsunuz ya, bunun gerçek olduğunu devlet de resmi rakamlarıyla açıkladı. Buyurun efendim, söz sizde, söz sizde, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi üç tane vergi mükellefiyetimiz var. Zafer Özışık şahsi, gerçek kişi diye geçiyor. Zafer Türk Mutfağı ve Çamlık Gazetesi. Anadolu Gıda Toptan Gıda faaliyetini yürüten Ülker Bayiliği, Marmara Birlik Zeytin Bayiliği, Trakya Yağ Bayiliği, Yayla Bakliyat, Sarıhacılı mevkinde bulunan e, şirketimiz. Bir de Etpa Gıda, Gimatlar, parakende ticaretimiz. Üç şirketimiz toplamda e, dokuz milyon sekiz yüz bin lira gibi bir vergi ödeyerek e, Yozgat'ta sıralamada yer aldık. Bu sıralama kurumlarda dört, e, gerçek kişide yedinci falan ama biz toplayıp birlikte yaptığımızda daha üst sıralarda bir yerde yerimizi alırız vergi ödemede. Ama bu bizim için önemli değil. Biz Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Cenab-ı Allah bizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı, Cenab-ı Allah'ın kulu olarak e, vergi ödemeyi nasip ediyor. Biz de Yozgat gibi bir şehirde üç yüz otuz altı kişiye istihdam sağlayan bir şirketin başında olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Cenab-ı Allah bu üç yüz otuz altı kişi çalışmaya, onlara rızık vermeye beni vesile kıldı. Bunun mutluluğunu kimseye anlatamam. Bunun mutluluğunu Cenab-ı Allah e, bize daim kılsın, devam ettirsin. Ben şehrimi seviyorum. Yozgat benim için olmazsa olmazım. Ben Ankara'ya gittiğimde iki günden fazla kalamam. Yozgat'a gelirim. Yozgat garip bir şehir. İnsanları e, gani gönüllü, yemeğini Ekmeğini, suyunu paylaşan bir şey. Bu şehirde olmaktan mutluyum. Her zaman söylediğim gibi kalbimiz, kazancımız, kabrimiz Yozgat'ta, farkımız da burada. Ben bizi bu vergileri ödemeye vesile olan Yozgat halkına canı gönülden teşekkürlerimi ediyorum. Biz Yozgat halkına e, minnet borcumuzu her zaman ödemeye hazırız. İyi ki Yozgatlıyım. İyi ki Yozgat'ta yaşıyorum. İyi ki Yozgat'ta üç yüz otuz altı kişiye ekmek vermeye Cenab-ı Allah beni vesile kıldı. E, bütün Yozgat halkına bizi destekleyen, desteklemeyen, müşterimiz olan olmayan herkese canı gönülden teşekkürler ediyorum. E, teşekkürler Yozgat diyorum.